Böyle bozuk telefonlu ekran varmış arkadaşlar bir tane. Adam çakmağın içinden çıkan şeyi yaptığı zaman ekran düzeliyormuş. Sizce düzelir mi düzelmez mi arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi bu adamın da telefonu kırık. Bakalım çakmağın içinden o şeyi çıkarıp deneyecek. Düzelir mi düzelmez mi arkadaşlar? Düzelir diyenler beğensin, düzelmez diyenler abone olsun. Bence sahnedir, sahtedir arkadaşlar. Sahnedir ne? Şimdi adam çıkardı çakmağın içinden o şeyi. Böyle onu arkadaşlarımıza yapardık. Siz yapar mıydınız bilmiyorum. Orada minicik bir elektrik çarpıyor adamı.
Hmm.
Şimdi arka kapağını çıkarıyor. Hmm, kapak olmayacakmış yaparken. Bakalım eğer gerçekse var ya. Ekranı açtı adam şimdi. Aa! Geçti mi? Lan? Ama ben hiç inanmadım buna. Ne?